Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sıfırdan KPSS tarih kampımıza hız kesmeden devam ediyoruz ve geldik yeni konumuza. Yeni konumuz Atatürk dönemi Türk Dış Politikası. Konudan sonra Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi gelecek. Sonrasında sizlere denemeler hazırlayacağım değerli arkadaşlarım. Şimdi Atatürk dönemi Türk Dış Politikası'nda temel amaç ne? Yani dış politikayı etkileyen unsur nedir? Değerli arkadaşım, dış politikayı etkileyen unsur yurtta sulh, cihanda sulh politikasıdır. Anlaştık mı? Yani yurtta barış, cihanda barış ilkesi benimsenmiştir. Atatürk hiçbir savaşa taraftar değildi değerli arkadaşlarım. Hiçbir savaş istemiyordu. Çünkü Türkiye yeni kurulan bir devlet. Peki zaten 2. Dünya Savaşı öncesinde de bu durumu göreceğiz. Türkiye sürekli barışa katkı vermek istiyor değerli arkadaşlarım. Bahsedeceğiz birazdan. Şimdi dış politikada izlenen yol nedir? Onu bilmemiz lazım. Dünya barışına katkıda bulunma. Örneğin Milletler Cemiyeti'ne üye olma. Bu bir. Milletler Cemiyeti'ne üyelik sağlanacak. Sınırları koruma. Hem doğu hem batı sınırları korunacak. Balkan, mesela Balkan Antantı ve Sadabat Paktı örneğini verebiliriz. Anlatacağız hepsini. Mütakabiliyet. Biz buna ne diyoruz? Karşılıklılık diyoruz değerli arkadaşlarım. Dış politikada böyle hareket edilecek. Karşılıklık. Gerçekçilik. Mustafa Kemal ne diyor? Olmayacak hayaller peşinden koşmayalım diyor. Daima gerçekliğin izinden gidelim diyor. Örneğin Turancılık fikrinin gerçeğe ulaşamayacağını, Turancılık fikrinin zor olacağını söylüyor değerli arkadaşlarım. Sorunları çözüme kavuşturma. Sorunlar nasıl çözüme kavuşacak? Diplomasi yoluyla değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Şimdi bu dönemde ilişki kurulan devletler ve sorunları bilmemiz lazım değerli arkadaşlarım. İngiltere ile Musul meselesi var. Biliyorsunuz ki Lozan'da bu sorun çözülmemişti değerli arkadaşlarım. Neyden dolayı? Petrol kaynaklarından dolayı. Yunanistan ile mübadele sorunu var. Bu da çözülmemişti. Bulgaristan ile Razgrad meselesini görüyoruz değerli arkadaşlarım. Hepsini anlatacağız. Fransa en çok sorun yaşanan ülke Fransa olmuştur. Yabancı okullar, Adana Mersin Demiryolları, Vagonli olayı, Bozkurt Lotus olayı, dış borçlar meselesi ve Hatay meselesi. En çok sorun Fransa ile yaşanmış değerli arkadaşlarım. Şimdi ilk önce İngiltere ile Musul meselesi hakkında değerlendirme yapalım. Değerli arkadaşım, Lozan'dan kalma sorunların başında gelen Irak sınırı yapılan Ankara Antlaşması ile çözüme kavuşmuştur. Bu sırada Şeyh Said isyanı patlak verince Türkiye iç soruna yönelerek Musul'u Irak'a bırakmak durumunda kalıyor değerli arkadaşlarım. Böylece Ankara Antlaşması ile Irak sınırı çizildi. Kerkük ve Musul İngiltere himayesindeki Irak'a bırakıldı. Bazı maddeler var. Mesela %25'i Türklere bırakılacak. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki bize yüzdelik vermeyin, para verin diyor. Yeni kurulan bir devlet olduğu için Türkiye ekonomisine canlılık getirmek istiyor değerli arkadaşlarım. O yüzden o hakkından da vazgeçmek istiyor. Musul sorunu hangi antlaşmayla çözüldü? Ankara Antlaşması'yla. Öncesinde bir gelişme var değerli arkadaşlarım. 1924 yılında Haliç Konferansı. Buradaki temel amaç Musul hakkında değerlendirme yapma. Haliç'e kim katılıyor? Ali Fethi Okyar. Buna dikkat edelim. Bu da Musul'la ilgili. Brüksel raporu da Musul'la ilgili. Musul'la ilgili soru gelebilir değerli arkadaşlarım. Haliç Konferansı, Ankara Antlaşması, Brüksel raporu Musul'la ilgilidir. Yunanistan ile mübadele meselesi. Mübadele ne demek? Değiş tokuş demek değerli arkadaşlarım. Yunanistan'da kalan Türkler Türkiye'ye gelebilecek. Türkiye'de kalan Yunanlar Yunanistan'a dönebilecek. İki devlet arasında yapılan ahali antlaşması ile mübadele sorunu çözüme kavuştu. Tarihimiz 1930. Lozan'dan kalma çoğu sorun yavaş yavaş çözülüyor değerli arkadaşlarım. Bulgaristan ile Razgrad meselesi var değerli arkadaşlarım. Bu ne demek hocam? Türk mezarları bu dönemde yağmalanıyor. Ve böyle bir sorun ortaya çıkıyor Mustafa Kemal Atatürk döneminde. Fransa'ya geldik. En çok sorun Fransa ile yaşanıyor değerli arkadaşlarım. Şimdi Balkan ülkeleriyle sorun çıkması gayet normal değerli arkadaşlarım. Çünkü Balkan Savaşları'ndan sonra ne olmuştu? Osmanlı milleti azınlık durumuna düşmüştü. O yüzden sürekli sorunlar çıkıyordu. Fransa ile yabancı okullar Lozan'dan sonra çözüme kavuşan ilk konudur. Çözüme kavuştu artık. Mustafa Kemal buna şiddetle karşı çıkıyordu. Yabancı okullar denetlenecek. Yabancı okullarda ders dili Türkçe olacak. Buradaki amaç ne biliyor musunuz? İç işlerine karışmasını engellemedir. Fransa ve Adana-Mersin demiryolları sorunu. Türkiye Adana-Mersin demiryollarını devletleştirmesi sonucu sorun ortadan kalkıyor. Devletleştirme derken millileştirmedir değerli arkadaşlarım. Büyük bir sorundu. Türkiye satın aldığını söylüyor. Satın alıyor, sorun ortadan kalkıyor. Fransa ve Vagonli meselesi. Vagonli şirketi müdürünün Türkçe konuşması sonucu işten atılması sorunudur değerli arkadaşlarım. Naci Bey işten atılıyor. Türkçe konuştuğu için böylece milliyetçilik duyguları kabarıyor değil mi? Geldik önemli mesele. Ben buradan sonra bekliyorum. Bozkurt Lotus davası. İki geminin çarpışması sonucu olay Milletler Cemiyeti'ne giriyor. Ve Türkiye burada haklı çıkıyor değerli arkadaşlarım. Türkiye'yi temsil eden devlet adamı kimdir? Mahmut Esat'tır. Adalet Bakanlığı yapmıştır, unutmuyoruz. Mahmut Esat. Mahmut Esat burada başarı sağladığı için hangi soyadını alacak? Bozkurt soyadını alacak. Mahmut Esat Bozkurt. Fransa ve dış borçlar meselesi. İki devlet arası yapılan görüşme sorunu çözüme kavuşmuştur. Şimdi Lozan'dan sonra Türkiye borçları ödeyeceğini söylüyor değerli arkadaşlarım. 1929 Dünya Ekonomik Buhranı ortaya çıkınca Türkiye ile Fransa arasında yeni bir görüşme yapılıyor. Paris Antlaşması imzalanıyor ve bu çözüme kavuşuyor. Ki zaten Türkiye 1950'li yıllara kadar bu dış borçları ödeyecek. Hatay meselesi. Fransa Suriye üzerindeki mandaterliğini kaldırıyor. Böylece Türkiye ile Suriye karşı karşıya giriyor değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı?
Şimdi Türkiye dünya barışına katkı sağlamak için neler yapacak? Politika neydi? Yurtta barış, dünyada barış. Buraya dikkat. Briand-Kellogg Paktı. Fransa Dışişleri Bakanı ve ABD Dışişleri Bakanı önderliğinde toplanan pakta Türkiye'de katılmıştır. Bunlar sürekli ne diyor değerli arkadaşlarım? Sürekli barış diyor. Mussolini ne diyor? Sürekli savaş diyor. Çağdaş'ta bunları size anlatacağım. Litvinov Paktı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği bu paktı topluyor. Türkiye'de dahil oluyor. Bakın dikkat. Ekstra bilgi vereceğim, merak etmeyin. Türkiye'nin katılmadığı bir pakt var. O her soruda karşımıza çıkıyor. Hatta şimdi yazayım. Locarno değerli arkadaşlarım. Türkiye Locarno'ya katılmıyor. Çağdaş Türk ve Dünya tarihinde bunu anlatacağım size. Locarno'nun amacı değerli arkadaşlarım Almanya'yı dünya siyasetine tekrardan dahil etmedir. Anlaştık mı? Bu. Türkiye katılmıyor. Allah Allah. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Türkiye Batı sınırını korumak için hangi antanta katılıyor? Balkan Antantı. Katılanlar Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya'dır. Amaç Batı sınırını koruma. Kimlere karşı? Alman ve İtalyanlara karşı. İki devlet katılmıyor. 1. Bulgaristan. 2. Arnavutluk. Neden hocam? Bulgaristan yayılmacı politika izliyor değerli arkadaşlarım. Sınırlardan memnun değil. Arnavutluk İtalya'dan çekiniyor. Bundan dolayı bu iki devlet katılmıyor. Akdeniz Paktı. İtalyan tehdidine karşı İngiltere, Yunanistan, Türkiye ve Yugoslavya'nın katıldığı görüşmelerdir. Anlaştık mı? Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Çok önemli. Çok çok önemli değerli arkadaşlarım. Neden imzalandı hocam? Tarihimiz 1936. Türkiye'yi temsil eden devlet adamı Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras'tır. Tevfik Rüştü Aras. Sanırım bir şeyi atlamışım ben ya. Bir dakika sevgili arkadaşlarım. Tamam. Tevfik Rüştü Aras, unutmuyoruz değerli arkadaşlarım, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni imzalayan kişidir. Sebep: İtalya'nın Habeşistan'a saldırması. Tehlike geliyor. İkinci Dünya Savaşı başlıyor. Japonya'nın Mançurya'ya saldırması. Almanya'nın savunmasız Ren bölgesine asker çıkarması. Avusturya'nın zorunlu askerliği geri getirmesi. Sonuç: Boğazlar üzerindeki komisyon kaldırıldı. Yetkiler Türkiye'ye bırakıldı. Komisyon ne zaman vardı? Lozan'da. Ne zaman kaldırıldı? Montreux'de. Atladığım bir şey var. Atladığım bir şey var. Sonra Sadabat Paktı'na gideceğiz. Nasıl atlamışsam.
1932 yılında Türkiye Cemiyeti Akvam'a üye olmuştur değerli arkadaşlarım. Cemiyeti Akvam'a üye oldu. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki yani Cemiyeti Akvam'daki ilk temsilcisi Cemal Hüsnü Taray'dır. Tamam, bu bilgiyi vermem lazım size çünkü önemli. Cemal Hüsnü Taray kimdir? Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisidir. Kimler davet ediyor? İspanya ve Yunanistan davet ediyor. Anlaştık mı? Önemli bir mesele bu. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Sadabat Paktı. Şimdi Türkiye batı sınırını korumak için Balkan Antantı'nı topladı. Sadabat Paktı'ndaki amaç ne? Doğu sınırını güvenlik altına alma. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan. Şıklarda genelde ne çıkıyor? Ya Pakistan çıkıyor ya Suriye çıkıyor. İkisi de yok. Anlaştık mı? Nyon Konferansı. Korsan faaliyetlerine karşı yapılan görüşmelerdir. Paktı Türkiye'de katılmıştır. İspanyollar çok iyi oynuyor burada. Hatay meselesi. Mustafa Kemal Atatürk'ün Hatay için sarf ettiği sözleri unutma. Mustafa Kemal'den soru geliyor. Ne diyor? Benim şahsi meselem ve 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz diyor. Ayrıca Hatay için bir rapor hazırlanıyor değerli arkadaşlarım. Hatay için bir rapor var. Sandler raporu. Ben size ne demiştim? Raporlara dikkat edin. Samsun raporu, Bristol raporu, General Herbert raporu, Hrisantos raporu ve Sandler raporu. Sandler Hatay ile ilgili sorundur. Anlaştık mı? 1939 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden bir yıl sonra Hatay anavatana katılmıştır değerli arkadaşlarım. Şimdi buraya dikkat dikkat. Değerli arkadaşlarım çok önemli. Dikkat edelim. Milletler Cemiyeti'ne bazı konular gidiyor. Milletler Cemiyeti'ne giden konular. Musul. Burada Milletler Cemiyeti İngiltere'nin tarafını tutuyor. Bundan dolayı Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye olmakta geç kalmıyor, kasten katılmıyor. Ne zaman ki Milletler Cemiyeti adaletli davrandı o zaman biz katılırız diyor. Ve katılıyorlar da. Ve davet edilmeyi bekliyor Mustafa Kemal. Hatay Milletler Cemiyeti'ne giden konudur değerli arkadaşlarım. Boğazlar Milletler Cemiyeti'ne gitti. Mübadele Milletler Cemiyeti'ne gitti. Sevgili arkadaşlarım, çoğu konu Milletler Cemiyeti'ne gidiyor. Bazıları başarıyla, bazıları başarısızlıkla tamamlanıyor. Şimdi siz neyi bileceksiniz? Atatürk dönemi Türk dış politikasında. Devletlerle olan sorunları bileceksiniz. Cemiyet-i Akvam'ı bileceksiniz. Milletler Cemiyeti'ne giden konular, Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilci kimdir? Bunları bileceksiniz. Montreux. Montreux yorum olarak karşımıza çıkabilir. Dikkat ediyoruz. Bakın bu olaylar 2. Dünya Savaşı'na sebebiyet veriyor zaten. 2. Dünya Savaşı'nın yavaş yavaş geldiğinin kanıtıdır bu olaylar değerli arkadaşlarım. Atatürk dönemi Türk dış politikası oldukça önemlidir. Tekrar ediyoruz. Politika neydi? Yurtta barış, dünyada barış.
Şöyle bir şey de var değerli arkadaşlarım. <laughs> Bitireceğim. Atatürk Kurun gazetesinde Asım Us takma adını kullanarak İsmet İnönü'yü eleştiriyor değerli arkadaşlarım. Kurun adlı gazetede Asım Us lakabıyla İsmet İnönü'yü birazcık yerden yere vuruyor. Anlaştık mı? Konumuz buraya kadar. Bu konudan gelen soru sayısı 1. Yine de ne yapıyoruz? Konulara dikkat ediyoruz. Bir soru da bir sorudur. Bazen öğrencilere diyorum ki bu konudan bir soru gelecek, suratına asıyor. Öyle düşünmeyeceksin. Damlaya damlaya göl olur. 1, 1, 1, 1 yükselteceksin. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.